Yani çok ileri teknolojileri arıyoruz belki ama bugün pek çok otomobilin içerisinde yarı otonom sürüşler artık mevcut. Mesela şu anda ben Corolla Cross Hybrid'le beraberim ve yarı otonom sistemini açtım. L T E sistemi açık. Ekrandan da görebilirsiniz. Şu anda hem öndeki araçla olan mesafe maksimum yüz yirmi kilometre hız olmak üzere sabitlenmiş durumda. Öndeki aracı uzaklaştıkça ona göre yaklaşıyorum, uzaklaşıyorum. Yani adaptif cruise kontrol açık bir taraftan. Bir taraftan şerit takip, e, sistemleri açık. Dolayısıyla şeridin içerisinde kalmak için elinden geleni yapıyor otomobil. Bir taraftan da evet, gördüğünüz gibi öne araç geçince yüz on ikiye düşürdü. Normalde yüz yirmiye kadar gidebilirim. E, sabitlemiş durumdayım. Yani aslında bugün çok, e, normal, e, fiyatlarla, çok pahalı olmayan fiyatlarla alabildiğimiz çok basic teknolojiler, yarı otonom ve tabii L T A sistemi, e, arada bir elinizi koymanız gerektiren bir sistem. Özellikle yarım dakikada bir yarı otonom olması bundan. Sürücülü sistemler bunlar hala. Ama çok net söyleyebilirim. Özellikle şehir içerisinde falan da bu sistemle, e, çok daha güvenli yol alabilmeniz mümkün. Şunu fark ettim. E, L T A sistemi ve benzer adaptif cruise kontrol, şerit, e, takip vesaire pek çok sistemin iç içe olduğu, e, sistemlerin var olduğu pek çok otomobilin sürücüsü bundan bir haber ve pek çoğu nasıl kullanıldığını bile bilmiyor. Son olarak şunu söyleyeyim, özellikle bu araç için söyleyeyim. Ee, burada şu s-, direksiyonun sağında bulunan tuşlar kanalıyla, e, şeyi aktif hale getirebiliyorsunuz. Adaptif cruise kontrolü, şerit takibi, e, şeritten çıkma uyarısını aktif hale getirebiliyorsunuz. E, bu sayede de yarı otonom bir sürüş mümkün.